Shift saat ki binerme. Bir dakika. Taguçi leke var. He tamam o kaçımı binelim. Leyla. Bir çocuk gördüm balıçık. <laughs> Nasılsınız gençler gençler diyeceğim. Kimse gelen yok bugün. Aa. İlk. İlk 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 ilk. İlklerimiz artıyor bugünlerde. Çok güzel. Nasıl sevgili gençlerimiz? Kendini genç gibi hissedenler ailesi. Vallahi daha bir olmadan beğeni sayısı ikiye çıktı. Bugün attığımız gençler videolar beğendiniz mi? Bence beğenmemişsiniz değil mi? Aşk olsun size. İyiyim valla Şeyma, sen nasılsın abim? Nasıl gidiyor? Eyvallah. Mert. Mert'ten sesi yok bugünlerde. Tam oyun oynarken canlı açtın. Valla sana kalmış bir şey. Eğer buraya, buraya da gelebilirsin, oraya da gidebilirsin. Sıkıntı yok yani. Hangisi vaktini yani hangisi hoşuna gidiyorsa onu yap bence. Ha biz seçersen ayrı bir konu. <laughs> Nasıl gidiyor gençler? Bugün Ramazanlık biraz zorlanmaya başladınız mı? Bence başla, Ramazanlıkta zorlanmaya başlamıştır şimdi. Eyvallah eyvallah. Son Ramazanlıkta attığımız bir dakika beğendim gel beğendim geleceğim. Eyvallah eyvallah. Biraz kendimi biraz dilenci gibi hissettim de yani bu ne bileyim herkesin beğeni takip beğeni takip beğeni takip yani insan biraz şey diyor yani. Ama alıştım ya artık yani. Bu YouTuber'lığın e, şeyi gibi amacı gibi yani. Eğer bunu yapmazsak zaten olmuyor yani. Aleykümselam, hoş geldiniz. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Rica etsek. Yayın atmaya başladı. Aynen öyle abu. Muhammed Emin ne demek istedi anlamadım ki. Dur dur. Eyvallah.
Muhammed Emin, Muhammed Emin çok şüpheli duruyordu biliyor musunuz? Ondan dolayı. Evet evet evet. Hepimiz abim iyi misin? İyiyim valla, siz nasılsınız? Çok teşekkür ederiz. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Rica etsek. Çocukta biraz bir şey vardı. Değişik bir şey vardı. Ne bileyim. Muhammed Emin, Muhammed Emin beni çok şey yani. Şüphelendiğimiz bazı şeyler <laughs> oldu. Merhabalar, ben Ömer. Hoş geldin Ömer. Yaparız. Zaten bizim moderatörlerimiz var ya. E, Şeyma bir sürü var yani. Belki on taneden fazla var. Mert var. Destan var. Zeynep var. Babacan var. Efendim mesela beş beş on tane var yani. Mert, sen bunları tanıyorsun değil mi? Hoş geldiniz. Aleykümselam. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olmuşsunuz. Ve e, bir kere daha te- e, tekrarlayacağım şu anda. Gençler, Ramazan'dan dolayı YouTube'la YouTube'da şey oldu yani. Ramazan Ramazan içerikleri attığımız vakti günler yani, konuşamadım bir dakika. Her kaka günü iş, çiş günüdür ama her çiş günü kaka günü. Konuşamadım. Biraz bir heyecan yaptım. Gençler şimdi e, YouTube, YouTube Ramazanlık başladığı için bir yarış başlattı. YouTuber'lar arası tabii ki. Bu yarış nasıl bir şey? Ramazan'da atılan videolar kim en çok izlenirse bir sıralama yapılacak. İlk üçe girenlere hediye verilecek biliyor musunuz? Ondan dolayı yani ben de sizden ricamdır yani beğenip kanalımıza abone olup yayını beğenirseniz eğer çok iyi olur. Aleykümselam. Babacan elli beş hoş geldin. Abi nerede, ben her gün gelirim. E abi nerede ben? Sıkıntı yok, Şeyma yapalım ya. Ben Şeyma'yı çok sevdim. Aleykümselam. Gençler nasılsınız? Bitirim ikili. Oy minik. Ha aynen yersin. <laughs> Minik ne ya? İyi vallahi, siz nasılsınız? Bizim moderatörler e, mesela Babacan abi, Opet'te misin? Opet. Hoş geldin. Opet benim de petrol istasyonu ya daha. <laughs> Gençler, videolar beğeniliyor mu? Bir yoklama çekelim bence. Abi, ben- abi sen hangi takımsın? Galatasaray.
Eyvallah. Bizim moderatör harbiden çok mükemmel çalışıyor yani. Adamlar yani. Evet. Evet, Galatasaray. Yani Galatasaray takımıyız yani. Onu tutuyorum yani. Ama öyle bir fanatizm falan yok ya. Öyle bir acayip bir şeyim yok yani. Sadece uzaktan. Şöyle her maçını takip etmiyorum. Mesela kim var kadrosunda, kim var söylesen bilmem bile yani. Ha, tek bir tane şey biliyorum. Icardi, Muslera, bir de Osimhen. <laughs> Başka kimse yok. Ben de her her görgümü engelliyorum. Oo, oo. Sen kupaya gittin mi abi? Kupaya. Yok, ben kupaya gitmedim. Kupa bizim eve geldi. <laughs> Nasılsınız gençler? Caner, sen de videolarımızı beğeniyor musun canım benim? Caner bence beğenmiyor. Gibime geliyor. Adamsın ya. Adamsınız gençler. Heymen, Eymen, Hayman. O da güzelmiş. Heyman'ı da biliyorum ben, o şeyi. Çizgi, çizgi film karakteri. Eyvallah. Bayılıyorum. Eyvallah. Çok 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 teşekkür ederiz. <laughs> Yine bir iftar vakti var ya. Ben bu ara ben bugün bir şey fark ettim gençler. Abo, sigara zam gelmiş. Gerçi ben içmiyorum. Siz de içmeyin bence. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Emine. Ercio baba. Ercio, Ercio kimdir ha? Ercio'yu ben biliyorum. Dayı bir kıza aşık oldum ama nasıl açılacağım bil- bilmiyorum. Şey yaz. De ki yılda bir kez Ramazan'a tutuluyorum. Bu ömrümde de ilk defa sana tutulacağım. Öyle bir şey. <laughs> Çok iğrenç bir şey oldu. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazan. Eyvallah. Hoş geldiniz gençler. Fatma yani yakışmıyor kardeşim ya. Abi video sen abi e, video sen ne yapıyorsun? İyi valla, sen nasılsın? Erciyor baba. <laughs> Selam arkadaşlar. Selam. Çok değişik şeyler göreceğiz herhalde şu canlı yayında. Fenerbahçe şampiyon değil ya. Daha ne etmeyeyim ben. Vermezler yani ya. Galatasaray vermeyecek gibime geliyor. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız. Eyvallah. Ben erkeğim. Belli zaten.
Aynen. İftar saatini bekliyoruz yani. Merhaba aşkım. Merhaba aşkım. İyiyim valla, sağ ol. Çok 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 teşekkür ederim. Galatasaray. Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Rica etsek. Şöyle bir şeye ulaşalım ya. Bir zirveye ulaşalım ya. O beğenide ilk üçe girelim ya. O şey videolar izlenmede var ya Ramazanlıkta. Yok, bozma. Bu kadar dayanmışsın, bozma, bozma bence yani. Abi nereden hoş? Yaşın kaç aşko ve adın ne? Ad sekiz B mi? Merhaba Rama. Merhaba Rama. Şeyma bir numarasın ya. Şeyma bir numara ya. Abi Can Demir seni izliyorum. Abi Can Demir seni... Hoş geldin Can Demir. Can Demir kim lan? YouTuber falan mı acaba? Yağmur, sen de hoş geldin. Yaşım kaç? Yaşım kimlikte yirmi iki. Ama yaşadıklarım yetmiş yaşında var. <laughs> yetmiş yaşında gibi duruyorum. Önceki maç çok kötü. Aynen ha. Babam o zaman Fenerbahçeli. Koyu Fenerbahçeli. Valla tanımıyorum ya YouTube'a. YouTube'dan açın da yanımda başka telefon yok. Yoksa bakarım yani. C- E, Bilal Değirmenci'yi tanımıyorum yani. Pardon da çektim mi ki merhaba ya Ramazan'ı kutluyorsun. Ramazan ayı. Para onda çektim mi ki merhaba Ramazan'ı kutluyorsun. Ben anlamadım. Vucuk mu? O ne lan? Kaplumbağa, ördek. E, Emine yakışmıyor sana ya. Zaten moderatörümüz var. Ben bak köpe. Galatasaray. Bana köpek demek istiyor. Allah yakışmadı gençler ya. Yakışmıyor sizin gibi çok güzel par- pırlanta gibi gençlere. Harbiden yani böyle kötü kötü konuşmak hiç yakışmıyor size yani. Abi Allah'a emanet ol. Ben iftara gideceğim. Bir şey söyle sence nereye gideceğim? Kocaeli'ne. Bir söyle gideceğim, bir söyle sence. Görüşürüz Betül, Allah'a emanetsin. Şehir, o, abi şehir nere? Gaziantep.
Kocaeli'nin. Kocaeli'nde mi yaşıyorsun yoksa kocan kocanın yanına mı gideceksin? Onu anlamadım. <laughs> Geçer. Herkese hayırlı iftarlar yani gidenler varsa. Abi şehir ne? Gaziantep burası. Abi Eboş Seboş ister misin? Eboş Semoş hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar, gençler, yayını beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız ya. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok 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 çok. Lan size de oluyor mu lan? Bir arkadaşlar yani pardon. Lan dedim pardon. Siz abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız yani attığımız videoları beğenirseniz. Ebolu sekiz hoş geldin kardeşim. Ebolu sekiz. Şu anda beğeni, beğeni sayımız sekiz. Aleykümselam, hoş geldiniz gençler. Domuz. Abi bilmedim ya hangisi, annemlerin yanına gideceğim. Ben Ankara'da yaşıyorum. Şu anda araba sürerek seni izliyorum. Ciddisin. Bence arabayı başkası sürüyordur ya. <laughs> Öyle bir şey yapma yani. Yola bakma insan. Bence yani. Allah'a sen de Allah'a emanetsin. Bence gel. Bence hiç telefon oynama yani. Sema Ebrar'ın kankası. Helal olsun. Ankara'dan şey Kocaeli'nin. Gerçi saati gelmiştir ya. Orada bence bir saat falan var da yetişemezsin gibime geliyor. Dede hoş geldin. Arkadaşım bana açmış, ben de izliyorum arkadaşım. İyiymiş. Helal olsun. Yani çok teşekkür ederim yani ama yani ne bileyim yani trafik olunca insan biraz şey diyor yani. Her şeyden önce bir can güvenliği gerekiyor yani. Ondan sonra işte telefona bakmak daha güzel oluyor. Snapchat oynuyor musun? Ben Snapchat bir oyun değil ben bildiğim ya. Snapchat şey değil mi? <laughs> Uygulama değil mi? Ben mi bilmiyorum. Sen annemi seviyorsun. Ben ben ikisini de seviyorum. <laughs> Oruç musun? Evet. Vallahi orucum. Hatta biraz bugünlerde e, yavaş yavaş şey oldu. Belki sizde de olmaya başlamıştır. Yavaş yavaş artık yani oruç kendisini hissetmeye başlıyor yani. Midede yani ilk ilk günler çok güzel geçiyor da böyle hafiften başladı yani. Artık şu vakit gelsin de baş yemek yiyelim diye. Aleykümselam deli dolu Mert, hoş geldin. Ebrar and Semoş and Esmoş and Medoş. Siz bir numarasınız kızlar. <laughs> Hoş buldum abi.
He, o da güzelmiş. Kız efendim Türkiye. Sen şey bir numarasın ya. Var ya gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Medoşum. Medoşum hoş geldin. Bağıramıyorum. Yanlış anlıyorlar. Yan tarafta insanlar var biliyor musunuz? Şimdi bir Ramazan şey sofra hazırlığı var. Bisküviler var. Utanıyorum, <laughs> utanıyorum yani. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Yeni gelen arkadaşlarımızdan çok rica ediyorum. Yani Ramazan'da attığımız videoları beğenirseniz eğer arkadaşlar, özellikle Ramazan'da attığımız videoları beğenirseniz yani çünkü bir yarış gibi bir şey var yani. O Gaziantep love you love you. Gençler işte şimdi yani attığımız videoları beğenmeniz gerekiyor yani o onların videoları izlenmesi gerekiyor yani ne kadar çok izlenirse bir yarış var, ilk üçe girenlere şey yapıyorlar gençler biliyor musunuz? Hediye verilecek. Bence ben de sizin sayenizde kazanırım gibime geliyor. Yani çok teşekkür ederiz yani. Elleriniz dert görmesin yani. Ha, abone olursanız çok çok daha güzel olacak. <laughs> Love you. Esmoş. Esmoş mu artık? Semoş mu? Hangisi senin ismini tam olarak bilmediğim için. Gerçekten, çok gerçekten abi abi de ki Sihirli iğrenç birisi de. Çünkü anısı var. Sö- Normalde söylemem, senin için söyleyeceğim ama. Sihirli iğrenç birisi. Çünkü anısı var. Hoş geldin Filiz. Gençler bağıramıyoruz. Ses geliyor değil mi? Şimdi herkes sofrada mı yoksa ne bileyim dışarıda yiyen var mı aranızda şu anda? Bence hepiniz şu anda telefonu açmışsınız. Ve bir de televizyonu da açmışsınızdır. Nihat Hatipoğlu'nun. Sema. Sema'ya söyle bizi takip etsin. YouTube'dan. Hmm, mavi değil de şu bu ara şeyi seviyorum ya. Bu turkuaz rengi var ya. Hafif açık kırmızı. Yok pardon. Açık mavi var ya. Turkuaz mı diyorsunuz? Turkuaz. Aynen. O daha çok hoşuma gidiyor şu an bu aralar.
Güzel renk ama. E siz yazın bakalım hangi rengi seviyorsunuz? Bizim sayın chat. Adamsın ya. Şeyma sen bir numarasın ya. Sen olmasan zaten var ya harbiden. Bir durgunluk geldi ha size. Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olur musunuz? Rica etsek. Gençler bol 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 yorum edin. Gönderilerimize var bol bol yorum yapın. Bol bol yorum yapın. Bol bol beğeni, bol bol beğeni. Bence sizin hepinizin birer fake hesabı da vardır gibime geliyor. Haksız değilim bence. <laughs> Hepinizin birer bir tane fake hesabı var gibi. İyi akşamlar arkadaşlar. Pardon. Mesaj geldi. Bütün önceki gruplarında paylaşmanızı istiyorum. Herhangi bir sorunuz değil. Aleykümselam. Yağmur hoş geldin. Yağmur hoş geldin. Yağmur, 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 yağmur. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız gençler. Yeni gelen arkadaşlarımız tabii ki ilk defa katılanlar veya önceden görüp de abone olmayan arkadaşlarımız varsa eğer. Salak gibi çektim. Ben yağmur, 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 tövbe yarabbim tövbe. Az sonra yağmur yağacaktı yüzünden. <laughs> Yaşım kaç? Yaşadıklarım yetmiş, yaşım yirmi iki. <laughs> Çok komik. Aynen valla. Oo. <laughs> yirmi iki ya. Aa, aga be. Ya- yapıyoruz bu sporu ya. Biz de deriniz. Biz de. Nasıl gençler? Nasıl gidiyor? Yeni gelenler varsa arkadaşlar yani abone olmayı unutmayınız rica etsem. Abone olup kanalımıza İ A P İ A B A P İ iftar bekliyoruz. Valla biz hepimiz şu anda aynen görüyorum. Şeyim hepsi görünüyor. Gözüküyor yani. Hepimiz şu anda iftarı bekliyoruz. İftar. Hatta biz az kalmış ya.
Bence herkes ki güzel geçiyordur ya şu anda. Yavaştan biraz bir şey olmasa. Aynen. Bizde de biraz bir hafif yani. Tabii az sonra yemek yediğimiz zaman ben zaten gençler bakın. Direkt suya yüklenmeyin bak. Yemek yerken var ya. Direkt suya yüklendiğin zaman, iftar açtığın zaman mide acayip şey oluyor yani. Hafif bir bardak su için, bir bardaktan daha az için, ondan sonra biraz çorba, ondan sonra biraz yemek. Yoksa karın ağrıyor. Yani sağlık sorunu bile açabiliyor yani. Alamadım ben ya. Bir yüz bin abone olsanız var ya bir plaket alsak. Ama inşallah sizin sayenizde alacağız yani. yüz bin abone ulaşırız bence herhalde. Gaziantep. E hani bakalım bugün hediye atan yok ha. İnşallah. Kalbiniz bizimle olsun gençler yani. O konuda var ya harbiden yani keşke şu anda olabilsek de. yüz bin abone. Ama oluruz ya inşallah. Yavaş yavaş yani. Her şey bir anda olacak diye bir şey yok ya. Yavaş yavaş yani. Her gün bir merdiven bir merdiven. Bir bakmışsın bir milyon olmuşuz yani. Eyvallah. Ama var ya o ne bileyim yani çok istiyorum var ya o şeyi, o plaketi yani. Acayip yani en çok istediğim şeylerden arasında biri yani. Şu anda yani tek hedefim tek hedefim değil de yani. Yani onu var ya o duvara asacağım yani. İlla yani tabii ki sizlerin sayesinde gençler onu o duvara asacağım yani. O böyle bir böyle bir hedefim var yani. İlla al- almaya çalışacağım yani. Olmasa da can sağ olsun. Eyvallah, çok teşekkürler gençler. İyi ki varsınız ya hepiniz var ya Allah'ım yarabbim. Gençler yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenip kanalımıza abone olmuşsunuz rica etsek. Efendim dayı. Eyvallah abi eyvallah. Velet şu rapçi olan Velet mi? <laughs> Antep nasıl? Murat. Aleykümselam da sen Antep'i nereden biliyorsun? Murat. Abi kararlar verildi mi? Kararlar kararlar ne lan? Kararlar ne oğlum? Kafanız mı güzel? Herhalde Ramazanlar bazılarının kafasına vuruyor ya.
Abi kararlar verildi mi? Kararlar acıktınız mı? Gençler kararlar verildi demek ne demek yani? Biriniz YouTube'dan şey yani Google'a bir yazsanıza. <laughs> Google bize küfür eder lan. Orası Antep. An. Murat Damar herhalde bizi tanıyor. Normal çevremizde de. Yok. Abi ben Antepliyim. Hoş geldin. Eyvallah. Bilmiyorum ki abi. Yok, Antep değil burası. Murat. Birecik. Aynen, bence de bilmez. Sen bence direkt abone ol. Videoları beğen, yeterli yani. O bir karanlık çıkmaya başladı ya hafiften. Okuyorum ya, sıkıntı yok Şeyma, hepsini okuyorum ya. Hoş geldin. Oha Leyma. Abartma. <laughs> Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız. Abi e, kararları verdiğinde haber ver. Kararları benim herhalde psikolojim bozulacak ha. Kararlar ne demek yani? Kararlar mı yani? Kararlar nasıl bir şey yani? Gemiyi mi karaya çıkartacağız? Nasıl yani? Gençler, yeni gelen arkadaşlarımız yani benim kanalımıza abone olur musunuz rica etsek? Ne demek şey ya, rica ederim. Eyvallah. Gençler e, bir de abone olursanız eğer ve arkadaşlar senin o bir özelliğin ne?
Baba teki var emin diyor.
Tamam.